Gidene. Gitme. Kalanlar cinayet işler. Caddeler kana bulanır. Kızıl saçlı bir çocuğu vururlar. Kursağımda sana biriken her şey bu kenti işgal eder. Gitme. Hem kelebekler de gider. Gitme. Kalanlar cehennem olur. Evim yıkılır. Vicdanımın yüreğini deşerler. Yaz atlar yorulur. Boğusuna adını hohladığım çocukluğum kırılır. Gitme. Fanilamdaki terin soğur. Gitme. Kalanlar çirkinliğe şiir yazar. Güzelliğin hamuru ekşir, utanç eksilir. Bak orada duran öfkenin et kemik hali. Dilencinin daha yüzü gülmez. Gitme, yoksa bir kedi ölür.